Herkese merhaba. Özcan66 YouTube kanalından herkese sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Ya bana en çok sorulan soruyu cevaplamak istiyorum. Yani onunla haricinde de birkaç eskilerden bahsedebiliriz. En çok sorulan soru TikTok'ta genelde çok soruluyor ama arkadaşlar arasında da çok soruluyor. Neden çalışmıyorsun? Ben adliyeden emekli olalı zabıt katibiydim. En hızlı yazanlardandım. Ayrıca Türkiye'nin ilk mahkeme web sitesini kurdum. Daha önce de söyledim. Televizyonlara çıktım. Televizyonlarda yayınlandı. Tabii bu hakimin şeyi sayesinde, yani görüşü sayesinde oldu. Şimdi ben nöbet tuttum adliyede. Belki 12, 10 seneden fazla nöbet tuttum. Sorgu nöbeti tuttum. Çünkü en hızlı yazan kişiler arasındaydım. Adliyede nöbet tuttuğum için yani hafta sonları, hafta içi bayanların yani para karşılığı aileme destek olsun diye bayanlardan birkaç para karşılığında nöbet tuttum. Yani ek gelir olsun diye. Hafta sonları da mesela bazı bir arkadaşı ismini vermeyeyim. Mesela cumartesi günü nöbet tuttum bu arkadaşın. Saat mesela 9 muydu 11'de bir iş geldi. Gece saat 10'a kadar sürdü. Adam parayı vermedi. Adamın ismini vermek istemiyorum. Ödemedi. Ödeyeceğim ödeyeceğim dedi. Emekli oldu gitti. Ödemedi paramı. Ya hak helal olsun hadi neyse ona helal edelim. Sıkıntı yok. İçmiş sıçmış. <laughs> Yani <laughs> söylemek istemiyorum. Yani kötü şeylere kendini kaptırmış. O da yaramamış yani o kazandığı para bir yerden diyelim, yani çalıştığı bölümden diyelim yaramamış. Onun için ben nöbet tuttuğum için yani bayan olsun işte yazamayan arkadaşlarım falan böyle icrada çalışanların şunların bunların yani yazamayan kişilerin nöbetlerini tuttuğum için hakimler de beni tercih ettiği için hızlı yazdığım için ve de nöbetçi sulh cezanın işlerine vakıf olduğum için diyeyim nöbetleri tuttum. Ya bir de bilgisayarı hızlı kullandığım için nöbetleri tuttum. Yorucu bir senelerde ama aileme katkısı oldu tabii. 3-5 kuruş eve ekmek götürdük yani. Yani zorda kalmadık. Şimdi çalışmıyorum ama şey yapıyorum. İnternetten çalışıyorum. Ayda 4000 lira, en az 4000 lira ek gelirim oluyor. Allah'a şükür bir 15.850 lirada emekli maaşımız var. Onu alıyoruz. Ayrıyeten benim eşim şef olarak çalışıyor otelde. Kızım da çalışıyor. İki kızım çalışıyor. İki kızlarım da çalışıyor. Oğlum da okuyor. Yani kızlar da çalışıyor. Kızlar bu devir diyor baba çok kötü bir devir diyor.
Yani bu devirde biz evlenmeyi düşünmüyoruz diyor iki kızım da. Onların takdiri, evlenirlerse evlendireceğiz dermiş ama yani gerçekten devir çok kötü. Herkes birbirine kötü davranıyor. Gülen, benim gibi gülen az kişi bulunur herhalde yani. Gülmek bana yakışıyor dermiş. <laughs> Neyse, işi fazla gırgıra almayayım da söylemek istediklerimi söyleyeyim. Bu arada ben eşimle çocukluk arkadaşıyız yani. Onu hem çocukluktan arkadaşız hem yıllardan arkadaşız yani yıllardan beri evliliğimiz devam ediyor. 33 sene ama çocukluk ve öncesini ben onu küçüklüğümden beri biliyorum yani. Bilmiyor. Hatırladığım kadarıyla 4 yaşından 3 yaşından beri bilirim yani yengenizi. Yani çocukluğumda dedemin evinin karşısında oturuyorlardı. Orada geçti benim de zaten çocukluğum. O yaşlardan beri biliyorum yengenizi. İşte durumlar böyle. Çalışma konusunda da yani bu şekilde. Ben hayatı seviyorum. En büyük özelliğim hayatı sevmek. İnsanlara değer veriyorum ben. Değer veriyorum. Yalan söylemiyorum. Yalan söylemekten çoğu zaman, çoğu zaman değil. Yani söylemiyorum diyebiliriz yani. Belki birkaç söylemişimdir, sonra onu düzeltmişimdir. Yalan söylememek en güzeli. Benim hayatımda bu var. Bu yüzden de zaten açık konuştuğum için de bazen arkadaş çevremi kaybettiğim olmuştur. Ama ben arkadaş çevremi kaybetmeyi göze alıyorum ama yalan söylemeyi kesinlikle göze almıyorum. Ben açık sözlüyüm. Yani bunun yüzünden bazen sıkıntılar yaşadığım olmuştur iş hayatımda. Yani hakime de gerçek neyse onu söylemişimdir. Her zaman gerçeklerden yana olmuşumdur. Gerekirse kendimi feda etmişimdir. Başka ilçeye gitmişimdir, ile gitmişimdir dermişim. <laughs> Neyse, böyle bir yaşantımız var bizim. En çok sorulan sorulardan da arkadaş çevresinde ve TikTok'ta en çok sorulan sorulardan da işte niye çalışmıyorsun, evli misin, şu musun, bu musun? Yani o tür sorular çok soruluyordu bana. Böylelikle ve bölümümüz 6'da buna cevap vermiş olayım. Yani bir sohbet ayarında geçtim bu bölüm. Ama devam edeceğiz. Neler olacak ya? 6. bölüme geldik. Yani bölümler, ne bölümler göreceksiniz. 6, 7, 8, 9, 10, 30, 40. Yani hayatım benim gerçekten bir film hikayesi gibi. Yani bunları parça parça anlatacağım. Yani gizli saklı bir şeyim kalmayacak. Ya Anlatmak istiyorum ben bunları anlatmak istiyorum. Kanalımda da ilerideki insanlara belki bir ders, belki bir nasihat, belki bir ana olarak kalsın istiyorum çocuklarıma. İşte beni tanıyan, bilen akrabalarıma kalsın istiyorum. Bölümler halinde bunu yapmaya karar verdim ve yapıyorum. Şu anda 6. bu bölüme geldik. Ne mutlu bana diyorum. Genelde bakalım şu anda kaç dakika olmuş? 6 dakika 45 saniye olmuş. Biraz daha devam ederiz. Genelde 10 dakika üzerine çıkmamaya çalışıyorum ama yani bu şekilde de devam ediyorum. Bir de şu var. Benim yayınlarım, yani böyle bir hata yaptığım zaman, çok büyük hata yaptığım zaman belki yayının baştan alıyorum ama her şey doğal. Mesela şu anda doğal. Belki bu göz kırptım, bir ekrana baktım. Belki el hareketim kötü oldu. Ama bunu düzeltmiyorum. Her şeyiyle doğal bir bölüm çekiyorum. Doğal olmaya tercih ediyorum. Karşı değilim dermişim. <laughs> Yani hayatı seviyorum. Hayatı sevmenizi tavsiye ediyorum. Kendime iyi davranıyorum. Temizlik, bakım vesaire işlerimi gün yapıyorum. Eşime yardımcı oluyorum. Yardımcı oluyorum derken mutfağı temizliyorum, odamı temizliyorum. Düzenli bir, zaten söylemiştim diğer yayınlarda. Belki aklınızda gelmiş. Düzenli bir odam var. Düzenli bir mutfağım var. <laughs> Temizlediğim için mutfağı ben temiz. Ama bulaşıkları yıkamıyorum. Evde 2 tane, 3 tane bayan olduktan sonra bulaşıkları da onlar yıkasın artık. Ha, gerekirse bulaşıkları da yıkarım ama şu anda ihtiyaç duymuyorum. Çünkü çocuklar falan var evde. Onlar hallediyorlar işleri. Durumlar bu şekilde. Ne diyeyim? Özlem duyuyorum. Maziye, eskilere, 80'li yılları çok seviyorum. 80'li yıllara özlem diyorum. Annemi özlüyorum. Buradan ona da söyleyeyim. Annemin şu anda üzerinde gördüğünüz bu kazak annemin örmüş olduğu bir kazaktır. Çok seviyorum. Ayrıca bende bir fihristi vardır. Kendi el yazısıyla. Telefon fihristi, tutmuş olduğu telefon fihristi. Benim adım da yazıyor orada. Kendisi yazmış annemin. Mekanı cennet olsun diyorum annemin. Onu seviyorum. Özlüyorum. Özlem duyuyorum. Şimdilik bu kadar diyeceklerim. Bir başka yayında, bir başka konuda veya bölümde sizlerle birlikte olmak isterim. YouTube kanalımı takip ederseniz, yorum da yapabilirsiniz. Beğenirseniz de sevinirim. Ben her şeyiyle doğal bir insanım ve bu devam edecek.
Gerçekçi, doğal, yalansız bir hayatım sürecek benim. Ben bu şekilde bir insanım. Ve terazi burcuyum. Terazi burcunun özelliklerini bilmiyorum ama ben de kendime inanıyorum, güveniyorum. Adaletli olmaya da gayret gösteriyorum. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalımı takip ederseniz, Özcan66'yı beğenirseniz, işte abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Güzel günler, en güzel günler hatta sizlerin olsun. Neşe, mutluluklar sizlerin olsun. Görüşmek ümidiyle bir başka bölümde hoşça kalın diyorum.